Merhabalar, İstanbul Arel Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi Tanıtım Etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz. Ben Pelin Yinanç, İstanbul Arel Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Aynı zamanda Arel Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi'nde sevgili Cüneyt Hocam, Burcu Hocam ve Aslı Hocam'la beraber görev yapmaktayım. Bugün sizlerle finansal kariyerde önemli olan SEGEM, sermaye piyasaları, aynı zamanda BES ile ilgili bilgiler vermek için değerli konuğumuz İstanbul Arel Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık Programı öğretim görevlisi Yunus Bölükbaşı Hocam'la beraberiz. Yunus Hocam hoş geldiniz. Yunus Hocam duyabiliyor musunuz?
Teşekkür ediyorum hocam, hoş bulduk. Evet hocam.
Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim Sayın Hocam. İsterseniz sizden dinleyelim. Ben sözü size bırakıyorum. Yunus Hocam duyabiliyor musunuz?
Ben çok teşekkür ediyorum. Geliyor mu sesim? Alo hocam?
Evet hocam. Evet hocam, duyuyoruz.
Tamam.
Duyuyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum değerli hocam. Çok teşekkür ediyorum bu güzel program için.
Rica ederim hocam.
Bizi izleyen değerli öğrencilerimiz, mezunlar, sektördeki diğer çalışan tüm paydaşlarımıza da teşekkür ediyorum ve yayını izledikleri için de memnuniyetimi dile getiriyorum. Hocam tabii finansal piyasalar çok geniş perspektiften incelenmesi gereken bir sektör. Dolayısıyla burada kariyer açısından bahsetmemiz gereken çok önemli hususlar var. Arzu ederseniz ben kısaca bir kendimi tanıtayım.
Tabii hocam, buyurun.
Sonra da sizin sorularınızla devam edelim.
Tabii.
Ben Marmara Üniversitesi, Türkiye'deki ilk bankacılık, sigortacılık eğitimi veren fakülteden sigorta anabilim dalından mezun oldum. Ardından Marmara Üniversitesi'nde işletme anabilim dalında üretim yönetimi ve pazarlama üzerine yüksek lisansımı ve yine aynı enstitüde işletmede pazarlama üzerine de doktorama devam ediyorum ve tez aşamasındayım. 2009 senesinden beri Arel Üniversitesi'nde Banka Finans bölümünde bankacılık ve sigortacılık programında öğretim görevlisiyim. Uzun yıllar bölüm başkanlığı, program başkanlığı görevlerini yürüttüm ve sektöre de kendi öğrencilerimizden çok kariyerli gençler mezun edip göndermenin onurunu yaşadık şu güne kadar çok şükür. Arel Üniversitesi'nden önce uzun yıllar bankacılık yaptım. Bankacılıkta da sektör içerisinde önemli çalışmalar yürüttük. En son şubecilikten ayrıldım. Ticari krediler, ticari pazarlama tarafında
Evet hocam.
şubedeki görevimden ayrılıp Arel Üniversitesi'ne başladım. De bankacılık hayatımda 2009'dan sonraki akademik tarafta uzun yıllardır SPK ve diğer sektördeki sınavların, lisansların içerisindeyim. Hem sınavları alan, o belgelere sahip olan tarafta hem de sektördeki bankacılara ve şimdi üniversitedeki öğrencilerimize o belgeleri derslerde anlatıp sınavları hazırlayan tarafta yer alıyorum. Böyle güzel bir program organize ettiğin için de teşekkür ediyorum sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim hocam eşlik ettiğiniz için. Dilerseniz finansal piyasalarda kariyer programımıza başlamadan önce Arelsem diye bir giriş yapmıştık. Ama Arelsem ibaresini ilk defa duyanlar olabilir aramızda bu yayını izlerken. Arelsem nedir, ne yapar? Ben kısaca bahsedeyim, daha sonra finansal piyasalardaki kariyer programımıza başlayalım isterseniz. Arelsem yani açılımı Arel Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi demektir. Arel Üniversitesi'nin bünyesinde yer alan bir birimdir. Piyasanın özellikle pazarın değişen koşullarını da göz önünde bulundurarak bireylerin ve kurumların talep ettikleri eğitimleri planlar, eğitimlerin planlamasını yapar ve bunların sertifikasyonunu yapar aynı zamanda. Arelsem'le ilgili böyle küçük kısa bir bilgi verdikten sonra daha detaylı bilgiler için de tabii ki sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi öneririm. Dilerseniz finansal piyasalardaki kariyere artık başlayabiliriz. Sevgili Yunus Hocam, finansal piyasalarda kariyer yapmak isteyen adayların en çok merak ettiği soruları derlemeye çalıştım aslında. Sizin de faydalı bilgiler vereceğinizi zaten hiç şüphem yok. Dilerseniz başlayalım. Yunus Hocam, Türkiye'de finansal piyasalarda kariyer için üniversite eğitiminin yanı sıra adaylara veya sektörde halihazırda çalışan kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Eyvallah.
Hangi sınavlara girmeli bu adaylar? Hangi lisansları almalı? Hangi belgeleri almaları gerekmektedir? Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum değerli hocam. Çok teşekkürler değerli hocam. Şimdi finansal piyasalar dediğimizde çok geniş bir kesimden, sektörden ve sektörler grubundan bahsediyoruz. Türkiye'nin çok eskiye dayanıyor finansal sistemi aslında mekanizma olarak. Borsa ve bankacılık tarihine baktığımızda Osmanlı döneminin Galata bankerleri ve Dersaadeti Tahvilat Borsası'na kadar gidebilir. PK Kanunu ve İstanbul Menkul Kıymetler Borsası. Akabinde borsalarımızın birleşmesi sonrasında Borsa İstanbul AŞ diye Borsa İstanbul çatısı altında örgütlenmiş olan bir sermaye piyasaları, borsa dediğimiz bir kavram var. Bir diğer sektörün oyuncuları bankacılık, finansal kesim içerisinde yer alan. Bankalarla beraber diğer finansal kurumlar, leasing yani finansal kiralama şirketleri, factoring şirketleri ve tabii yine sektörün en önemli oyuncularından biri olan sigorta şirketleri ve bireysel emeklilik şirketleri, finansal piyasalar, finansal sistem dediğimizde bugün aslında anlatacağımız kesimi oluşturuyor.
Hem üniversite öğrencilerimiz hem okullarından mezun olmuş bizi izleyen diğer değerli katılımcılar, bu sektörde çalışan ya da çalışma hedefleyen insanlar. Dolayısıyla bu sektörde kariyer elde etmek için bitirdiğiniz üniversite ve bölümlerin haricinde dünyadaki standartlara paralel olarak Türkiye'de de geliştirilmiş olan bir takım ulusal standartlar var. Bankacılık ve sermaye piyasasında çalışacaksak ilk çıktığında adını SPK yani Sermaye Piyasası Kurulu'nun lisanslama sınavı diye adlandırdığımız, ardından 2010-11 senesinde Sermaye Piyasası Lisanslama Eğitim ve Sicil Tutma diye bir ayrı anonim şirket oluşturarak SPL'nin yürüttüğü bir sınav formatına giren SPK, SPL sınavları bu işin birinci bacağı. İkinci bacağı yine bankacılık tarafı için de gerekli olan ama özünde sigortacılığın bir sınavı halinde başlayan SEGEM tarafından oluşturulan, bunun da çok kısa tarihi şudur. 2007 senesinde 5684 sayılı Sigortacılık Kanunu hayatımıza girmiştir. Bu kanunla beraber çeşitli organizasyonlar oluşturuldu. Daha önce tamamen eski Hazine Müsteşarlığı, yeni oluşumda Hazine ve Maliye Bakanlığı altında yer alan yeni kanunla beraber farklı oluşumlar, organizasyonlar altında yapılmaya başlandı. Bu Sigortacılık Eğitim Merkezi'nin adı da SEGEM ve sigortacılık tarafı bu sınavları yürüten ve sektörde kariyer teknik personel yeterlilik sınavı. Tabii SEGEM'in yaptığı başka sınavlar da var. Yine hepsi sigortacılıkla ilgili olan sınavlar. Örneğin aktüer, broker, teknik personel yeterlilik ve eksperlik sınavı. Diğer en önemli yine finansal kesimde kariyer için, yani bankacı da olsanız, sigortacı da olsanız aslında özünde istediğimiz üçüncü bir belgede bireysel emeklilik sisteminde bir satış, tanıtım, pazarlama yapacaksanız bireysel emeklilik aracılık sınavı BEAS diye kısalttığımız bireysel emeklilik sınavının belgesini almanız lazım. Bugün sizlerin de moderatörlüğünde bu üç kurumu, kuruluşu ve sınavı, dolayısıyla lisansı, belgeleri anlatmaya çalışacağım.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Bir diğer merak edilen konu, biraz önce de bahsettiğiniz aslında, birazcık daha içeriğine girmek gerekirse, SPK yani SPL sınavları, Sermaye Piyasası Kurulu sınavları kaç türlüdür hocam ve nasıl bir içeriğe sahiptir bu sınavlar? Bir de bu sınavlar nasıl yürütülmektedir? Bizi bu konuda da bilgilendirirseniz memnun olurum.
Tabii. Teşekkür ediyorum. Değerli hocam, 2002 senesinde başlamıştı. O zamanki adıyla SPK lisanslama, SPK sınavlarıydı. Hatta ilk başladığında iki tane sınav vardı sadece. Temel düzey ve ileri düzey. Ardından toplam Temmuz ayına kadar 8 farklı dalda lisanslama ve sınav yapıldı. Temmuz ayında bir 9. daha hayatımıza girdi. Şu anda SPK yani SPL lisanslama eğitim kuruluşunun yürüttüğü 9 tane farklı lisans var. İlk basamağı sermaye piyasası faaliyetleri düzey 1 lisansı. Sektöre girmek isteyen, hali hazırda mevcutta Eğitime devam eden öğrencilerimiz veya mezun olan, meslek hayatına yeni başlamış olan adaylar mutlaka mutlaka düzey 1 lisansına sahip olmalılar. SPK düzey 1. SPK'nın diğer lisansların isimleri düzey 2-3 şeklinde aynı uluslararası akreditasyona tabi diğer örneklerinde olduğu gibi, çünkü bunların uluslararası sınavları da var. Seri 7 gibi yurt dışında uluslararası diğer lisanslar da aslında bunu takip ediyor. Kurumsal derecelendirme, kredi derecelendirme, gayrimenkul değerleme ve konut değerleme şeklinde. Bir de türev araçlar lisansı. Bu 8 taneydi. Bir dokuzuncusu sisteme dahil oldu. Bağımsız bilgi işlem sistemleriyle ilgili olan bilgi sistemleri bağımsız denetim lisansı diye de Temmuz ayındaki yönetmelik eklemesiyle, tebliğiyle hayatımıza giren 9. bir lisans oldu. SPK'da tabii yürütülen bu sınavlar özellikle düzey 1 dediğimizde birbirini tamamlayan sınavlar. Yani bir standartlara, meslek izinlerine de yani hak etmiş sayılacaksınız. Dolayısıyla düzey 2 veya 3'ü alan bir arkadaşımız da alttaki diğer düzey 1 ve 2 sınavlarının yapabileceği düzeyine başlıyor. Çünkü temel bilgiler orada kendilerine sorulacak. 4 tane temel sınav var. Bu 4 sınavı verip düzey 1 alabilirler. Sonra diğer sınavları üstüne ekleyerek düzey 2 ve düzey 3 belgelerini de alabilirler. Tabii ki sadece düzey 1 yeterli olmayacak. Ama bu başlangıç için temelli olmazsa olmaz. Çünkü bugün finansal kesimde başlarında portföy yönetim ve yatırım danışmanlığı şirketlerine bir iş başvurusu yaparsanız kanunun gerektirdiği mecburiyetler dolayısıyla size ya kariyer pozisyonunda ömrünüzün uzun bir süresini geçirmek zorunda kalacaksınız. Çünkü özellikle finansal kesimde bu belge olmadan işe başlamanız veya başlasanız bile kariyerinizde de var kaç türlü yapılır dediğiniz. Değerli hocam, aslında epeyce bir süre sadece kağıt ortamında, yani eski usul yazılı ortamda yapıldı bu sınavlar. Ama teknolojinin ilerlemesiyle muhtemelen SPL'de adaylardan gelen talepleri de değerlendirerek eskiden kağıt ortamında sadece senede 2 defa bu sınavlar yapılmaktaydı. Tabii pandemiden dolayı sınav dönemlerinde sarkmalar oldu bütün ulusal organizasyonlarda, sınavlarda. Ama normal dönemlerde kağıt ortamındaki sınavlar senede 2 defa yapılmaktaydı. Mayıs-Haziran aylarında birincisi yapılır, Kasım-Aralık aylarında ikincisi yapılırdı. Dolayısıyla buradaki sınavların tamamını verememiş, daha çabuk sınava girip kariyer hedefleyen iş başvurusu yapacak adaylar diğer bir sınav zamanı beklemek zorundaydılar. Bu da bir sıkıntı yaratmaktaydı. SPL bu ihtiyaçlara, daha sık sınav yapma ihtiyacına da karşılık vermek, cevap vermek amacıyla elektronik ortamda sınavları hayatımıza geçirdi. Dolayısıyla adaylar Ocak ve Temmuz aylarındaki mevzuat güncelleme dönemleri hariç Diğer tüm aylar istedikleri gün ve saate elektronik ortamda istediği sınav randevusunu alıp tabii ki SPL'nin sınav merkezlerinde elektronik olarak o sınavlara da girebilmekte. Ama ben deneyimlerime istinaden önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Özellikle ilk defa girecek olan adaylar, bu sınavlar tabii çok zordur dersek moral bozmuş oluruz ama kolay sınavlarda değil. Bugün bir deneyime istinaden ipucu vermiş olalım. Yazılı usuldeki sınavları tercih ederlerse kendileri için daha bir kolay pratik, daha bir kolay hazırlık, daha moral ve motivasyon açısından daha doğru bir yol izlemiş olabilirler. Naçizane düşüncem. SPK
Buyurun hocam, lütfen.
evet.
Hocam,
Sesim net geliyor mu hocam?
evet geliyor hocam ama internette bir kopukluk oluyor ara ara.
Sesim net geliyor mu?
Şu an sesinizi ben biliyorum. SPK ile ilgili tamamladık hocam.
Tamam hocam.
Kaç türlüdür dedik. Nasıl bir içeriğe sahip olduğundan bahsettik. Dilerseniz bir de SEGEM sınavından bahsedelim. Yani SEGEM sınavını kimler almalı? Adaylar arasında kimler tercih etmeli? Ve bu SEGEM sınavının içeriği nedir? Bununla ilgili bilgi verirseniz memnun olurum.
Memnuniyetle. Şimdi tabii SEGEM sigortacılık tarafı açısından önemli bir sınav gibi düşünülse de aslında finansal kesimde sigortanın geçtiği her yerdeki satış tanıtım işini yapan, bunun satışına aracılık eden çalışanlar SEGEM lisansına sahip olmak zorunda. Kimler? Acentede çalışanlar, kimler? Bankacılıkta sigorta işiyle uğraşan banka çalışanları ve son dönemde özellikle leasing yani finansal kiralama tarafında çalışan, işin içinde sigortanın olduğu kişiler, personeller SEGEM, Sigortacılık Teknik Personel Sınav Belgesini almak zorundalar.
Evet. Teşekkür ederim.
Ses tamam değil mi hocam? Ses geliyor.
Hocam ara ara sıkıntı oluyor. İsterseniz hani
Pelin hocam ben 5 saniye ara verebilir miyim? Bağlantıyı kontrol edeyim hemen.
şu an iyi hocam. Şu an iyi geliyor.
Tamam.
Şu an iyi. Teşekkürler hocam. SEGEM'leri kısmında bitirdiğimizi düşünüyorum. Hocam son olarak bir de BES belgesinden bahsedelim isterseniz. BES'in içeriği nedir? Bununla ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Tabii ama SEGEM'le ilgili bir iki ekleme daha yapalım. Ben ses kesildiği için orada beklemeye geçmiştim.
SEGEM'de tabii sadece acentelerin değil, SEGEM çatısı altında yürütülen artı 3 tane daha farklı sınav var. Sigorta işinde aracılık eden acenteler dışında bir de sigorta brokerları var. Bunlar tabii başka sektörlerde de broker kavramı geçiyor ama bunların borsa brokerı ile ilgisi yok. Bunlar sigorta brokerı. Dolayısıyla sigorta brokerlarının da alması gereken bir broker teknik personel, broker yeterlilik sınavı var. Bu da SEGEM tarafından yapılmakta. Artı aktüerya sınavları ve eksper, yani bizim sigorta tarafındaki hasar ekspertizini yapan uzmanlara yönelik sınavlar da SEGEM tarafından yapılmakta. Ama ilk etapta bizim bankacılık adaylarımız, finansal kesimde kariyer hedefleyen arkadaşlarımız neleri almalı dersek, ikinci bir belge olarak SEGEM tarafından yürütülen ve hem banka hem acentede çalışanların alması gereken SEGEM Teknik Personel Yeterlilik Sınav Belgesi dememiz yeterli olacaktır. Şimdi son sorduğunuz değerli hocam, BES, bireysel emeklilik sistemiyle ilgili, BES lisansı ile ilgili bir miktar bilgi vereyim. Türkiye'de Emeklilik Gözetim Şirketi diye emeklilik branşında faaliyet gösteren şirketlerimizin tabi olduğu önemli bir şirketimiz, kuruluşumuz var. EGM tarafından, Emeklilik Gözetim Merkezi tarafından yürütülen Bireysel Emeklilik Aracılık Sınavı diye bir sınav söz konusu. Dolayısıyla bireysel emeklilikle ilgili bir tanıtım, bir satış yapacaksanız, bu alanda çalışan bir uzmansanız ya da uzman olmayı arzuluyorsanız bireysel emeklilik aracılık sınavına girmeniz lazım. Bu sınavda elektronik ortamda EGM tarafından, EGM'nin organizasyonunda yer alan bilgisayarlı ortamlarda yürütülen bir sınav. Bu sınav SEGEM gibi sadece sigortacılık özelinde bir içeriğe sahip değil. BES'in sınavının içeriğini 100 sorunun 55'ini BES mevzuatı, kalan 45'ini bir miktar temel sigortacılık, bir miktar finansal piyasalar, ekonomi ve satış pazarlama yönetimi gibi branşlar içeriyor. Yani içerik açısından baktığımızda 100 sorudan oluşan bir BES sınavı var ve ağırlığı BES mevzuatı, kalan kısımları diğer branşlardan da sınav sorularıyla karşımıza gelen bir lisans. SEGEM sınavının içeriğine baktığımızda ağırlığı sigortacılık mevzuatı ve temel sigortacılık sigorta branşları, acente yönetimi, hasar ve reasüransla ilgili temel kavramlardan oluşan ama içinde vaka analizi şeklinde soruların da karşımıza geldi. 50 soruluk bir sınavdır. SPK sınavlarının içeriğinden bahsedersek, SPK'da ciddi anlamda geniş bir mevzuata sahiptir. Özellikle Türk Ticaret Kanunu 6102 sayılı, 102 sayılı ve 6263 sayılı yeni SPK Kanunu. Bunlar 2011-12 yıllarında yenilenerek hayatımıza girdi. Ve o günden beri özellikle SPK mevzuatı ile ilgili ciddi revizeler, yenilikler, düzenlemeler, eklemeler yapılmakta. Dolayısıyla çok geniş bir hukuk ve mevzuat içeriğine de sahip olan, fazlaca da sınava ve soru sayısına sahip olan, yani her bir modülün içerisinde 25 soru var. Örneğin düzey 1 dediğimiz 4 dersin 4 dersten oluşan belgeyi almak için 25 çarpı 4 100 soruyu cevaplamanız lazım. Ama tabii hepsini cevaplamanızı da beklemiyoruz. Örneğin SEGEM'de 50 sorudan 60 puan almanız, yani yaklaşık olarak 30'unu cevaplamanız gibi veya SPK'da da her dersten geçer not olarak minimum 50 ama teknik olarak 50 alamıyorsunuz. 52 oluyor doğru cevaplarınız. Minimum 50, ortalamasının da 60 olması kaidesiyle 4 dersten başarılı sayılıp lisansı hak ediyorsunuz. Yani sınavlar içerik olarak geniş, belki mevzuat ağırlıklı olduğu için kısmen zor gelebilir ama geçme notu olarak da çok yüksek bir notu beklenmediğini de kariyer açısından aday arkadaşlara söyleyelim, biraz motivasyon olsun.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz faydalı bilgilerden dolayı. İnternette sanırım bir sıkıntı var hocam. O yüzden hani yayında sıkıntıdan dolayı kusura bakmayın lütfen sevgili izleyiciler. Sevgili Yunus Hocam, son olarak isterseniz programı toplayacak olursak, adaylar sınavlara hazırlanırken en çok nereye dikkat etmeli ve bu eğitimleri, sınavların eğitimlerini nerelerden almalılar? Bununla ilgili de önerebileceğiniz şeyler var mıdır?
Tabii hocam. Öncelikle yayına dahil olduğunu bildiğim ama şimdi tek tek cevap veremediğim hem öğrencilerim hem mezunlarım hem de sektörden tanıdığımız banka çalışanları, finansal kesim çalışan arkadaşlarımız var. Hepsinin katılımı için teşekkür ediyorum. Güzel görüşleri ve dilekleri oldu bana, mesajlarla da ulaştılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Şimdi değerli hocam tabii burada ciddi bir hazırlık gerekli. Bu hazırlığı üniversitelerde almaya çalışıyor öğrencilerimiz. Biz Arel Üniversitesi bünyesinde de tüm öğrencilerimizi mezun olurken 3 belgenin mümkünse 3'ünü almış olarak en azından asgari ikisiyle bankacılık kesimini hedefleyenler mutlaka SEGEM ve SPK, sigortacılık kesiminde kariyeri hedefleyenler öncelikli olarak SEGEM ve BES'le mezun etmeye gayret ediyoruz. 3 belgeye birden sahip olup mezun olan öğrencilerimiz var. Ama minimumda ikisine sahip olmalarını bekliyoruz. Okul dönemindeki derslerle beraber ek bir çaba sarf ederek bu sınavlara çeşitli kitaplar ve yayınlar var. Bunlarla hazırlanabilirler. Bir takım kurslar var bu eğitimleri alabilecekleri. Buralarda hazırlanabilirler. Özellikle tabii akademisyenlerden eğitim alabildikleri üniversiteler bünyesindeki, bizim üniversitemizdeki Arelsem gibi sürekli eğitim merkezlerinden bu eğitimleri alabilirler. Mevzuat yoğun ve sürekli güncel mevzuata sahip sınavlar. O yüzden güncel yayınlardan, günceli takip eden akademik kadrodan bu eğitimlere hazırlanmaları, vakitleri çok kısıtlıysa iyi bir hazırlık için mutlaka bir üniversite bünyesindeki eğitim merkezlerinden sınava yönelik destek almaları, daha geniş bir vakte sahiplerse kendileri de çeşitli kitaplardan hazırlanabilirler. Ama biraz emek vermek lazım. Mevzuat ağırlıklı sınavlar olduğu için biraz zaman ayırmak ve sınavlara girmiş olan adayların bu konuda işte eğitim veren gibi akademisyenlerin tecrübelerinden faydalanmak amaçlı sınava yönelik eğitimler almaları, kariyerlerine daha hızlı başlamaları açısından, belgelere daha çabuk ulaşmaları açısından faydalı olacaktır.
Çok teşekkürler hocam. Bizi izleyen sevgili seyircilerden de sorular gelmekte. Bir izleyicimiz hangi sınavlar daha zor demiş. Arelsem'de bu sınavlara yönelik kurs eğitim verilecek mi demiş. Arelsem'le ilgili verilecek olan eğitimlerde talepleriniz doğrultusunda bizimle, Arelsem ekibiyle doğrudan temasa geçebilirsiniz. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiyi vereceğiz. Hocam hangi sınavlar daha zor sorusunu ben işin uzmanı olarak size yönelteyim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi zorluk tabii çok görecelidir. Bunu ben öğrencilerimden de, sektörde çalışan, eğitim verdiğim diğer uzmanlardan da çok duyuyorum. Bu zorluk biraz kişiye göre değişebilir ama ben sınav içeriğinin genişliği açısından ne kadar çok bilgiye çalışmaları, hazırlanmaları gerekiyor, ne kadar çok bilgi soru sayısıyla karşılarına gelecek, onu sınıflandırabilirim. Zorluğu kendileri değerlendirecektir. Nispeten daha az soruyla karşılaştıkları için, dolayısıyla evet yoğun bir mevzuata sahip ama daha az soruyla sınanacakları için SEGEM sınavını özellikle kendi öğrencilerimin de deneyimlerinden aktararak birinci sıraya alabiliriz. Hazırlanma zorluğu, kolaylığı sıralamasında. İkinci sıraya hem SEGEM'deki temel sigortacılığı hem de ilave diğer konuları içerdiği için ama mevzuat olarak sadece BES'e sahip olduğu için diğer soruları ise finansal piyasalar, sigorta gibi, satış pazarlama yönetimi gibi nispeten daha mevzuat dışında cevaplayabilecekleri bilgiler sorulduğu için ikinci zorluk veya geniş mevzuata sahiplik açısından BES'i koyabiliriz. Tabii en geniş mevzuata sahip, en çok sınavın, modülün ve sorunun karşımıza geldiği ve diğer branşlara göre özellikle içinde bulunduğumuz pandemi koşulunda, ondan önceki ekonomik, küresel ekonomik konjonktürde sürekli küresel dünyaya, küresel ekonomik sisteme uyum açısından mevzuatın güncellemeye tabi tutulduğu, yeni finansal ürünlerin, finansal uyuma yönelik yönetmeliklerin, tebliğlerin yayınlandığı bir sektörden bahsediyoruz. Sermaye piyasaları ve finansal mevzuatın işlediği bankacılık mevzuatı. Dolayısıyla en geniş mevzuata sahip, yani nispeten daha zor denebilecek bir içeriğe sahip olan da SPK sınavlarından sıralamada en yukarıya koyarak örnek verebiliriz. Ama tekrar söylüyorum, zorluk kolaylık değil, çalışma uzunluğu, çalışma süresi, ne kadar çok konuya çalışması lazım adayların diye bir sıralama yaptım. Kişilerin ilgi alanına göre zorluk subjektif olarak belirlenecek bir kavram. Ama SEGEM, BES ve SPK diye bir piramit sıralaması yapabilirim.
Bir sorumuz daha var hocam. CPA lisansı hakkında fikrinizi sormuş.
Hangi lisans hocam, duyamadım?
CFA lisansı hakkında bilgi
CFA. Hocam bu Financial Analyst, yani uluslararası bir belge ve sadece SPK ile ilgili değil, finansal kesimde uluslararası sektörde çok kabul gören bir lisanslama. Dolayısıyla Türkiye'de de bir küresel finans merkezi olma yolunda bir çabamız, gayretimiz, niyetimiz var. O yüzden de SPL'nin sitesinde de yer almaktadır bu söyleyeceğim bilgiler. Bir denklik sıralaması yapıldı. Dolayısıyla uluslararası belgelerden bizim SPK'nın düzey 1, düzey 2 ve diğer lisanslarına denk gelen CFA'in de çeşitli belgeleri var. Dolayısıyla CFA belgesinin bizde denk kabul edildiği SPK belgelerimiz var. CFA uluslararası bir sınav. Sadece sermaye piyasaları değil, tüm financial analiz, finansal kesimle ilgili bir uzmanlık ve hatırı sayılır. Yani CFA 1940'larda kurulmuş bir enstitü. Dolayısıyla uluslararası kamuoyunda çok önemli bir itibara sahip. Belki SPK'nın sadece brokerlara yönelik, örneğin Amerika'daki broker alım satımı ile ilgili, yani borsadaki hisse senedi alım satımı ile ilgili seri 7 sınavı var. Bunun belki bir farklı bir lisansı diye örnek verebilir. Seri 7 gibi yine uluslararası Amerika'da da var olan, bizde muadili olan SPK düzey belgelerimiz var. Bunlar uluslararası örnekleri. Aynı üniversite diplomasının, yabancı üniversite diplomasının denkliği gibi bunların da Türkiye'de denklikleri var. Dolayısıyla siz, CFA sadece borsa ve finansal kurumlar değil, çok büyük bir uluslararası kuruluşun CFO'su olmanız noktasında da kabul görecek önemli bir uzmanlık belgesidir. Tüm dünyada kabul gören. Teşekkür ediyorum. Güzel bir soru, önemli de bir belge.
ediyorum. Soru soran izleyicilerimize, dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Hocam verdiğiniz faydalı bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Eşlik ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sizinle bu programı yapmak benim için çok büyük bir keyifti. Sevgili izleyicilere, dinleyicilere, herkese çok teşekkürler. Tanıtım etkinliklerimiz aynı zamanda bugün bir başlangıç yaptık. Eylül ve Ekim aylarında her salı ve perşembe günleri yine aynı saatte Arelsem sosyal medya hesaplarında yer alacaktır. Merak ettiğiniz Arelsem eğitimleriyle ilgili, içeriklerle ilgili merak ettiğiniz bütün detayları bizlerle beraber temasa geçerek öğrenebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.